Antik Yunan'ın altın çağının adı ne zaman anılsa tek bir isim yükselir: Perikles. O yalnızca bir devlet adamı değil, aynı zamanda Atina'nın sanat, siyaset ve düşün dünyasında eşi benzeri görülmemiş bir devrim yaratan bir liderdi. Onun önderliğinde Atina, tarihin en parlak medeniyetlerinden biri haline geldi. Bu belgeselde Perikles'in hayatını, ideallerini, siyasi başarılarını ve ardında bıraktığı mirası birlikte keşfedeceğiz. Perikles, milattan önce dört yüz doksan beş yılında Atina'da doğdu. Babası Xanthippos, tanınmış bir devlet adamıydı. Annesi Agariste ise aristokrat bir aileden geliyordu. Soylu ama halktan kopuk olmayan bir aile yapısı Perikles'in düşünsel temellerini şekillendirdi. Küçük yaşlarda eğitimine başlayan Perikles, Anaksagoras gibi filozoflardan felsefe, etik ve retorik dersleri aldı. Bu eğitim onu sadece bilge değil, aynı zamanda etkileyici bir hatip haline getirdi. Perikles'in yıldızı özellikle milattan önce dört yüz altmışlarda Atina'da yükselmeye başladı. Aristokrat çevrelerin egemenliğine rağmen o halkın sesi olmayı tercih etti. İktidarı paylaşmak yerine halkla bütünleşmeyi seçti. Perikles'in en önemli katkılarından biri Atina demokrasisinin kurumsallaşmasıydı. O dönemde her ne kadar demokrasi mevcut olsa da kararlar hala soyluların etkisi altındaydı. Perikles bu dengeyi değiştirmek için radikal adımlar attı. Jüri üyelerine maaş verilmesi, memuriyetin kura ile belirlenmesi gibi reformlar sayesinde halkın yönetime katılımı arttı. Bu uygulamalar sayesinde sıradan vatandaşlar da artık yönetimde söz sahibi olabiliyordu. Ancak bu demokrasi yalnızca Atina vatandaşlarını kapsıyordu. Kadınlar, köleler ve metekler, yani yabancılar bu sistemin dışında kalıyordu. Yine de Perikles, halkın büyük çoğunluğu için tarihte ilk defa kolektif bir yönetişim deneyimi sundu. Perikles'in liderliğinde Atina sadece siyaset değil, sanat ve felsefede de zirveye ulaştı. Bu döneme Atina'nın Altın Çağı denir. Onun himayesinde Parthenon, Akropolis'in en görkemli yapısı olarak inşa edildi. Bu yapılar sadece estetik değil, aynı zamanda Atina'nın gücünü ve inancını yansıtıyordu. Fidias, Perikles'in yakın dostuydu. Dev heykeller ve mimari yapıtlarla şehre kimlik kazandırdı. Tiyatronun ve trajedinin altın çağını yaşayan Atina'da Sofokles, Euripides ve Aiskilos gibi yazarlar eserler verdi. Öte yandan felsefede de büyük bir canlanma yaşandı. Genç Sokrates, Perikles dönemi Atina'sında düşünceyi sorgulamayı öğrenecek, ileride bu mirası devralacaktı. Perikles, Atina'nın yalnızca kültürel değil, askeri olarak da güçlü bir konumda olmasını istedi.
Delos Birliği, Perslere karşı kurulmuş bir savunma birliği olsa da zamanla Atina'nın egemenliğine geçti. Perikles, Delos Birliği'nin hazinesini Delos adasından Atina'ya taşıttı. Bu, diğer şehir devletlerinde hoşnutsuzluk yarattı. Ancak bu fonlarla Akropolis yeniden inşa edildi, sanatçılar desteklendi ve ordular donatıldı. Donanmayı güçlendiren Perikles, Atina'yı bir deniz imparatorluğu haline getirdi. Bu yayılmacı politika hem ticari zenginliği getirdi hem de düşmanlıkları artırdı. Özellikle Sparta ile ilişkiler giderek gerginleşti. Atina ile Sparta arasında süregelen gerginlik Peloponez Savaşları ile patlak verdi. Perikles, savaşın başında Atina halkını surlar içine çekti ve donanma ile üstünlük kurmayı hedefledi. Bu strateji ilk başta işe yaradı. Ancak şehirde toplanan binlerce insan arasında büyük bir salgın baş gösterdi. Veba kısa sürede yayıldı ve halk perişan oldu. Bu felaket Perikles'in politikalarının sorgulanmasına yol açtı. Milattan önce dört yüz yirmi dokuz yılında Perikles de bu salgına yakalandı. Yüksek ateş, halsizlik ve umutsuzluk içinde Atina'nın en parlak lideri hayata gözlerini yumdu. Bu yalnızca bir liderin ölümü değil, bir çağın kapanışıydı. Perikles'in ardından gelen yıllarda Atina zor günler geçirdi. Ancak onun bıraktığı miras yüzyıllar boyunca insanlığı etkilemeyi sürdürdü. Demokrasi anlayışı günümüz sistemlerinin temelini oluşturdu. Sanat ve felsefede başlattığı hamleler Rönesans'a ve modern bilime ilham verdi. Bugün Atina'ya giden biri Parthenon'un yıkıntıları arasında yürürken yalnızca taşları değil, bir idealin izlerini de görür. Perikles yalnızca bir lider değil, bir çağın ruhuydu. Onun vizyonu, tarih boyunca insanların adalet, sanat ve özgürlük için mücadelelerinde yankı bulmaya devam ediyor. Perikles, Atina'yı tarihin en parlak şehirlerinden biri yaptı. Onun hikayesi bize gösteriyor ki bir liderin vizyonu yalnızca kendi çağını değil, tüm insanlığı şekillendirebilir.